Diyoruz. Aramızdan iki kişi katil. Bakalım onlar kim? Bulabilecek miyiz? Şimdi Soğut'ta güneyde birini kesmişler. Ama kimse de geçmiyor yanından. Bakıyorum, ha pembe. Batu geçti. Batu gel. Batu geçti. <laughs> <laughs> Batu yakaladım seni.
Selamun aleyküm.
Nerede bu?
Ben bir tane katilin kim olduğunu biliyorum ama herkes bir konuşsun sonra söyleyeceğim. <laughs>
Tamam. Ben bu aşağıda ikili oda var ya ofis tarafında tam köşede mavi buldum. Hasan abiyi buldum.
Ben bir şey diyeceğim abi.
Orada kimseyi de görmedim bu arada.
Apollo abi.
Evet.
Apollo abi, ben seni vente giderken, çukura girerken gördüm.
Yani arkadaşlar bu laftan sonra Tamer sen de herhalde Emrecan diyecektin. Birini biliyorum dediğin için oylayabiliriz yani bilmiyorum.
Yok. Yok yok. Başka konuşmayan kim var? Batuhan sen ne yapıyordun?
Abi ben bu yanardağ gibi yer var, oraya girmeye çalışıyordum ama kapısı kapalıydı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Batuhan yanında biri var mıydı?
Abi ben Furkan'ı gördüm işte bir tek.
Tamam.
Ben aynen büyük ihtimal en son orada kalmıştı. Ben sağdan doğru yukarı çıktım galiba.
Tamam. Furkan'la ikinizi gördünüz. Bir tane katil Batuhan. Kameradan izledim.
Diğeri de Furkan o zaman.
Turuncuyu Takla King'in yanından iki kere geçti. <laughs> Reportlamadı.
Aga be, Tamer abi de söylemiyor bilerek ha.
<laughs> Ama diğeri
Bilerek söylemiyor.
Bu arada ben Tamer'i kamerada gördüm.
Furkan olma ihtimali
Yani
Ölünün direkt üstünden mi geçti?
var ama düşük. Üstünden iki kere geçti bir de Batu. Ha Batu ne diyorsun?
Ölü neredeydi abi peki? Tam şeyin ölüsü neredeydi Selim abinin?
South, güneydeydi. Takla King.
Ben abi Takla King'in ölüsünün üstünden geçtim. Hasan abinin değil.
Batu artık katil olma ya.
Tamam evet.
Ben ölüsünü görmedim.
<laughs> Kimi kestin de söyle bari.
Hayır, Hasan abinin tam üstündeydim.
<laughs>
Siz bak hayır.
Furkan oy kullanmadı.
Ben mi kestim Selim abi?
Bilmiyorum.
Abi yemin ederim o süre kalmadı.
Doğru, yok yok Batu kesmiştir.
Furkan oy kullanmadı evet.
<laughs> Bak yine kestiler. Anında yakaladım elektriği. Hop açıldı. Hayır Furkan kesme Furkan. Selam Furkan. Keseceğim beni. <laughs> Şurada yapayım da. <laughs> Oğlum kesecek lan. Use the. Hayır Furkan kesme, sakın kesme Furkan. Furkan kesme. <laughs> Lan bakın bana. Kesecek Furkan. <laughs> Acaba o mu ya? Görevden kazanacağız, görevden. Benim bitti. Görevler bitti. Hemen açayım, hemen açayım. Kimi kestilerse.
Eyüp yanımda. Aha Furkan. Furkan ölünün yanında durma bari be. <laughs> Ya da reportlasaydın.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben abi bir dakika.
Evet sen savun kendini.
Yapmadım abi.
Tamam.
Ben savunma yapmadım.
Okey.
Dur düşünüyorum. <laughs>
Hayır baştan zaten Baştan Batu seni söyledi zaten de.
abi yapamadım ya.
Hadi dedim belki <laughs> değildir bir ihtimal.
<laughs> Abi beraber geziyordunuz ya. Hiçbir şey yapamazdım. O yüzden arkanızda koşarken aldım.
Aynen.
Siz beni kestiğimi görmediniz mi?
Ha?
Abi Ama
Ben elektrik kapalıydı ya.
yapamıyorum.
Oğlum crewmate olarak da zor. Ben zar zor bitirdim görevleri.
Aynen ve abi harita acayip
Hangi odada olduğumu anlayamadım ya.
Evet.
O kadar karışık ya.
Ve victory!
Diyoruz. Aramızdan iki kişi katil. Onları yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Kim kimi takip ediyor anlamıyorum ki. Şöyle rahat kesemesinler diye izliyorum. Batu ile Furkan yan yana geziyorlar. Oha ne çok kamera var.
Takla King.
Şimdi abi hemen infomu veriyorum.
Oy.
Furkan beni gördü. Double kill atmış olamam. Double kill buldum. Yani Tek başıma double kill atacak halim yok.
tamam.
Elektrikte mi buldun?
Aha, elektrikte. Double kill elektrik.
Aynen, Batu kesinlikle değildir. Batu
Buğra abi de galiba gördük adminde. Buğra abi beni görmüş olduğunu.
gördüm Sen şeyde de görev yapıyordun.
Aynen, ben de çöp döküyordum. Evet diğerleri.
Ben Hasan abi, Tamer abi
kameradaydım ben ama fazla kişiyi görmedim ya. Bir işte
ben de daha doğru düzgün kimseyi göremedim.
Büyük ihtimal
Eyüp neredeydi? Eyüp neredeydi? Eyüp neredeydi?
Navigasyondaydım abi.
Ben Eyüp'ü bir kafeteryada gördüm ama oradan bir daha görmedim.
Tam sağa gittim
Ben şeyde gördüm ya. O
Burak abi oksijeni orada gördüm.
o Kameradakiler kimlerdi?
Aynen, gördüm onu.
Ben, Tamer abi, Bir de Hasan abi de.
ben. Aynen.
İki kişi vent atmış olabilir mi o üç kişiden?
Ben kamerada olduğumdan kimsenin gelip Çıkınca gördüm ben bir tek Hasan abiyle Emcan'ı.
ben görürdüm.
Ben sağ taraftaki görevleri yaptım. Ondan sonra sizi aradım. Ben grupla hareket edeceğim bundan sonra zaten.
Ben de reaktörden çıktım.
Aa bir saniye ya. Şunu söyleyeceğim ben. Bakın bunu dediğime şey yapın ama %100 emin değilim. Kameradaydım ben full. Tamam mı? Yukarıda sağlık görevim vardı. Bastım. O bekleme var ya. Bekliyor diye dedim aşağı ineyim. Sonra dönerim geri dedim. Kamerada takılı kaldım. Herkesi izliyordum. Kamerada benim yanıma kimse girmedi ki. Emcan'la Hasan abi.
Abi sen
Vent'le bak Vent'le gelmiş olma ihtimaliniz var ama kesin değil. Onu söylüyorum, aklınızda bulunsun. Ben skip atacağım şu an.
Kimler
Emcan'la Hasan abi.
Şüpheli.
Aynen.
Evet, Emrecan ve Hasan abi büyük.
Emrecan ve Hasan abi çok şüpheli.
Oha şimdi söyleyince geldi aklıma.
Ben reaktörden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 görevini yaptım, ondan sonra geldim kameraya.
Hızlı.
Kanka zaten o çok basit, direkt onu söyle.
Vent de çok hızlı geliniyor Emcan ya. Hemen gelmiş.
Tamam da abi ben tam sen baktığında
Yok yok. Okey. Ben %100 değil. Emcan keseceğim mi kardeşim?
Communication da çok tehlikeli ha. Burada beni kesti kesti. Başka bir daha bu şansı yakalayamazsın <laughs> Emcan. <laughs> Ya iki tane download görevini buraya verme ihtimali çok düşük Emcan. Kessen beni. Bakıyorum. Bak bak geliyor kesme. Gel. <laughs>
Tamer abi reportu gördün mü? Basılmıyordu. Sağ yukarıdaydı.
Ha ben görmedim.
Emrecan çok... Kim gördü?
Abi ben kafeteryadaydım.
Kim gördü?
Abi bir şey diyeceğim. Reporta basamadım. Yanımdaydın Tamer abi. Yapma gözünü seveyim ya.
Ya bak ben şunu söyleyeceğim. Bak yok yok.
Ya Emrecan bırak ya.
Bak bak ben Emcan ben şunu söyleyeceğim bak.
Ya Tamer abi söyle şimdi. Söyle.
Sadece istatistiki olarak gidiyordum. Baştan ikinizi dediğim gibi görmediğimi söyledim. İkinci olarak da ben aşağıda neydi? Communication Room. Communication Room'da download görevi yaptım. Sen oradaydın. Senin yanına geldim ben. Download görevindeydik ikimiz de. Ben bastım, bekledim, bitti, çıktım. Sen benden sonra çıktın. Hem benden önce gelip benden sonra çıkman çok mantıksız.
Diyeceğim, o zaman seni öldürdüm abi orada.
Ha işte güvenimi kazanmak için öldürmediğini düşünüyorum. Diğer taraftan da aşağıdaki reportu kim?
Reportu kim verdi?
Reportu ben verdim ve Tamer abinin yanında verdim reportu.
Ha ben ha yanımda verdi, onu da söyleyeceğim. Aşağıya indim, sonra o dünya görevi var ya, basıyorsun beşgenlere.
Tamam.
Evet.
Onlara basmaya indim direkt. Göreve bakıyorum ben. Orada görev yaparken ulan dedim şimdi gelip kesecek herhalde beni. Bir baktım yukarıya doğru gitti, sonra geri geldi bana doğru. Demek ki diğer katil kesmiş kimse. Muhtemelen Hasan abi olabilir.
Yani ben diğer katilim var yani.
Hasan abi kesmiş. Emcan da beni görünce gelip beni...
Ben değilim gençler. Bak
Ben de Hasan abiyle
Yok yok.
kafeteryadayım. Ben kafeteryadayım.
Emcan'dayım halen.
Bence de bu
Okey.
En son download upload
arada.
Ben...
görevini yaptım.
O zaman ilk Emrecan'ı asalım.
Ondan sonra upload geldi. Bak
Hasan abi bir yalnız kalsın.
Emrecan hakkında benim hiçbir fikrim yok abi. Görmedim etmedim bilmiyorum.
İlk Emcan'ı asalım.
Emcan niye...
Emrecan sıkıntı yok.
Emcan niye korktun ki benden?
Mesela böyle aslarsan
Ben ölüyü görmedim. Farklı da olabilir.
Ben Hasan abiyle bak.
Ben de skipledim.
Ya ne alaka? Bak skip verenler katillerden biri. Sese gel.
<laughs>
Abi yok artık 4 kişi verdi.
%100 Emrecan'ı kurtardılar.
Tamam da görmedik etmedik abi.
Aga.
Aynen.
Hasan abi ikinci sensin.
Ben kesin görmedim. Yakındakini de birisi açsın ki şeyden, sabotajdan kaybetmeyelim. Çabuk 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 çabuk. 7 7 8 6 3 tamam. Hasan abi kesme Hasan abi. Hayır Hasan abi kesme. <laughs> Kesme, biliyordum sizin olduğunuzu. Kesme Hasan abi. <laughs> Ama Hasan abi hak etti beni kesmeyi. <laughs> Şu an atmaları lazım.
Evet beyler ben bastım. Ölü var mı diye görmek istedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamer ölmüş.
Ben ölüyü gördüm abi şu an.
Oha.
Ha, bak Hasan abi geldi. Tek o vardı. Sadece ikisi vardı ve Tamer abi öldü.
Heh, aferin.
Ya zaten Emrecan
Aferin Eyüp.
Ne alaka abicim?
ve Hasan abi zaten.
O zaman ilk
<laughs>
Ben
Hasan abi asalım.
Asın asın.
Yani bence öyle yapalım.
<laughs>
Birini mutlaka atmamız lazım.
abi büyük yanlış yaparsın. Bak oğlum böyle bir şey olsa ben kafeteryada niye gezeyim senin yanında?
Ha, niye geziyorsun? Görev yapmıyorsun.
Lan ne ara yapmış olabilir?
Abi güvenini kazanabilirsin bu.
Hasan abi birini asmak zorundayız. En şüphelendiğimizi asmamız lazım. İki katil de yaşıyor.
Ama benden niye şüpheleniyorsun ki? Neyimi gördün?
Abi Batuhan
Onu anlamadım.
Neyi mi gördün?
abi de seni oksijenin ya ölüyü orada gördüm.
Bak Emrecan'ı bilmiyorum bak. Emrecan'ı bilmem ama bak ben Batu'yu bir de Furkan'ı hiç görmedim diyorum. Sen diyorsun ki abicim direkt senden şüpheleniyorum.
Furkan garanti değil. Ben hep Furkan'la gezdim.
Abi tamam da sen görmedin de onlar gördü.
Ama ben görmedim diyorum oğlum ben adam.
Eyüp sen Hasan abi gördün emin misin?
Evet eminim.
O zaman ilk
Bak Emcan satıyor Hasan abi.
Gelmedim ki.
Abi Tamer abi.
Sonra Emcan'la Batu.
Hasan abi sen
Emcan ya da Batu.
Emcan.
Batu'nun olduğunu düşünmüyorum. Eğer
Abi yani
O zaman ya ben başından beri Sesegel'le Emcan arasında.
şey olurdu. Abi hazır kill almış.
Oğlum söyledik zaten.
Ama bana oy verirseniz kaybedersiniz.
Ben Hasan abiye veriyorum.
O zaman Hasan abiye verdik.
Oradan da Emrecan.
Bence
Gözüm inanılmaz üstünde.
Ben tahmin ettiğim
Bir katil gitti.
Hasan abi de Batu'ya verdi.
Hayır, Emcan.
Emcan'la Batu'dan şüpheleniyorum.
Abi zaten tek kile gidecek.
Ama en büyük olasılık Emrecan.
Emcan kesmeye gidiyordu. Önce kameradan kontrol ediyordu. Sabotaj verdi. Bak Furkan'ı kesecek. <laughs>
Yakaladım mı lan seni Emrecan?
Abi direkt adamı öldürecek.
Kardeşim kesersen seni yakalamam mı?
As beni istersen beni as, umurumda değil.
Eyüp, Batu, oyunun başından belli Sesegel'le Emrecan diyorum beyler.
Sana var, seni tebrik ederim, yemin ederim harika oynadın. Ben seni tahmin etmiyordum, ben Eyüp'ten şüpheleniyordum, tamam mı?
Tamam, istediğini anlat.
Direkt gözümü Anlat, at beni baba, at, tamam, 3 kişi öldürdüm.
Tamam. İşte bu.
Gerçekten skip mi verdin? Saat bir kazan ya.
Geber Emrecan, geber.
Benim elimden olmasın.
Geber Emrecan. Hasan abi miydi diğeri?
Evet.
Ya.
Abi ne efsane oynadık be.
Diyoruz. Aramızdan iki kişi katil, onları yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Birazdan elektriği keserler. Kamerada kim var? Buğra var. Selam Buğra. Sakın kesme Buğra. Apollo, Takla King aşağıdan geldi. Elektrikte birilerini kesmişlerse ki hemen elektriği açalım. Kesemesinler birilerine. Bakalım Buğra burada. Selam Buğra. Apollo, Ümidi. Apollo ile Ümidi bence elektriklerin kesildiğini anlamadılar. Selam Eyüp. Şurada bir görev daha yapalım. Yakalayalım mı katilleri? Katilleri yakalayalım mı katilleri? Katilyakalama.com. Şimdi Emcan burada görev yapıyor. Takla King ile Apollo biraz böyle farklı hareket ediyor sanki.
Selamun aleyküm öncelikle.
Oğlum oyunun başından Hasan abi kesmeyin ya.
Oksijende buldum.
Tamam.
Oksijende. Evet.
Oksijende buldum. Etrafta en son buralar civarlarda gördüğüm insanlar Batu ve Emrecan.
Furkan admin odasında gördüm beni. İnsafsız mısın oğlum sen?
Abi info verebilir miyim bir tane?
Oğlum gördüğüm insanlar dedim zaten.
Bir tane info verebilir miyim abi?
Tamam kanka sen oradan dolanıp geldin ama.
Aşağıdan dolanıp geldin.
Emrecan niye heyecanlandın adamım?
Tam aslında kafayı yiyeceğim ya.
Emrecan mı lan yoksa yine?
Oğlum hayır, ben direkt Emrecan demedim ki. Etrafta gördüğüm insanlar Emrecan ve Batu dedim ya.
Emrecan sen niye o zaman şey yaptın?
Bir dakika.
Emrecan çok heyecanlısın niye?
Bak bir de ne zaman katil olsa bu asın beni abi, asın beni abi,
Batu sen söyle.
Hayır, acayip heyecanlanıyorlar. Çok heyecanlı oynuyor.
Aynen.
Abi söylüyorum.
Niye? Sana bir şey denmedi ki Emcan.
Aynen.
Batu.
Abi şimdi bak söylüyorum. Kafeteryadan Weapons'a doğru giderken Furkan'ı gördüm. Furkan'a doğru giderken Furkan işte report etti.
Oha! Bir dakika.
Diye düşünüyorum.
Bir dakika. Bir dakika.
Bak ben burada Furkan
Abi bir dakika.
Tamam, Furkan dinlemek istiyorum. Furkan'ı dinlemek
Aynen. Batu sen nereden gelip beni gördün? Bir dakika, bir daha söylesene onu.
Kanka ben senin arkandan doğru geliyordum.
Sen alttan geliyordun.
Yok, Yukarıdan aşağı doğru geliyordum.
alttan yukarı doğru geliyordun.
Weapons'tan
aşağı. Kanka öyle bir şey olmadı yalnız.
Kafeterya, Weapons sağa doğru ve oradan aşağı doğru
Bu arada ben Batu ve Apollo'yu, Ümidi yanımdaydı yani.
olanları anlatıyorum size.
Hepsini gördüm
Tamam.
Ben en son
safe'liyorum onları yani.
Tahminlerimi söyleyeyim mi?
Ben en son Söyle abi.
Tamam.
Bence Batu şu an Takla King, sen de onu koruduğun için. Çünkü 3 kişiyi koruyormuş gibi yaptın, bir de onu korudun.
Ama Selim'le ben çok yan yana kaldık.
Batu ile
Ama bir dakika, Apollo'ya sor.
şu an
Diyor diye senden
<laughs> sen ama yok yok.
Ama
Bir dakika, ne alakası var Batu'yla ya?
Şunu söyleyeyim. Daha bence Kesmedi kimseyi daha.
korudum ben. Ben gördüğümü söyledim ama.
Ben %100 eminim gözümün önünde Batu pembe turuncu.
Bir dakika. Selim abi sen Batu'yu mu koruyorsun şu anda da?
Oğlum hayır, şu an korumuyorum. Ben kestiğini görmedim.
az önce korudu, az önce.
Ben reportlayacaktım. Batu reportladı. Apollo da yanımdaydı.
Eminim. Ben Apollo
Furkan sen de yanımdaydın.
Abi evet, ben Batu'nun kestiğini gördüm işte.
Bir saniye.
Batu'ya verdim.
Ben
Abi ben de şu an Batu'ya veriyorum çünkü en şüpheli o.
Bir de belli.
Vay, diğer imposter'ı sattın.
Ben oy atmamışız. Tamam. Bir saniye. Eyüp'le ben oy kullanmamışız. Ben diyorum ki gözümün önünde Batu kesti arkadaşlar.
Apollo
%100 eminim yani.
Apollo katil.
Ha, Apollo da olabilir.
<laughs> Batu yürü git ya.
Batu,
Uzaktan izledim, orada kill olacağı çok belliydi.
Like isteyebilirsin kardeşim. Şu an asıldım büyük ihtimalle.
O zaman ama işte ikinci katil de düşünelim. Takla.
Diğeri Selim abi bence.
Ya Allah Allah. Oğlum Burak niye bana verip duruyorsun?
Görevleri yapıyoruz. Download'u açıyoruz. Download'umuz yüksek ama upload'umuz düşük ya. <laughs> Türkiye'nin en büyük problemi. Apollo beni kesmezsin herhalde değil mi? Sen muhtemelen katil değilsin zaten. Şimdi Buğra oraya gitti. Elektriği açacağım ve muhtemelen bulacağım. Buğra ile Apollo değil. Furkan açtı elektriği. Kimi buldular?
Abi elektrik odası.
Evet.
Abi, Bir şey diyeceğim.
Ölmüş adam. Yani.
Bir dakika bir dakika. Nerede buldun? Furkan söyleme.
Oğlum, evet, evet sen...
Furkan anlatma Furkan.
Tamam abi.
Adam öyle işte ya.
Nerede buldun Selim abi?
Ya evet diyor, elektrik odasında buldum oğlum. Kimseyi görmedim ki ben. Biz sen vardın. Senle geziyorduk Apollo.
Evet. Evet evet.
abi, Ne demek benle mi geziyordun? Geziyorduk ya oğlum birlikte.
Abi Apollo şeyde değil miydi? Ben gördüm. Weapons'ta Dovland bir şey yapıyordun abi.
Selim anlat Selim.
Görmedin katili.
Anlat dinleyelim hikayeni.
abi,
Dur. Abi bir dakika, niye herkes oyunun başından beri benim üzerime oynuyor?
Oğlum anlatsana.
Abi, Ama yanlış yapıyorsun.
nerede buldun anlat. Dur dur anlatsın.
Abi adamı gördüm elektrik odasında. Bak ben bu oyunu çok fazla bilmiyorum.
Tamam Ümidi bir saniye Anlatsın.
Nasıl?
Nasıl abi? Bir dakika anlatayım olayı ben.
Nerede gördün abi?
Elektrik odasındaydı.
Hangi kısmında?
Nasıl hangi kısmında?
Böyle hani üst, alt, sağ, sol.
Yok, orta kısmında kanka.
Kimi buldun bu arada?
Furkan.
Kimi buldun?
Anladım.
Ya orta kısmında abi, makinenin önündeydi.
Kimi buldun?
Yani
Kimi?
Bir dakika Selim abi.
Bir de makinenin önündeydi.
Benim bir sorum var.
Bir dakika, bir şey Selim abi sen hiç etrafta birini gördün mü peki?
Seni gördüm.
Abi
Abi.
Yani şu an halay çektirdin yalana.
Abi biz 3 kişi elektrik odasına girdik yalnız. Sen tam report
Aynen. Elektrik odasında yoktu öyle. Ben böyle <laughs> yani çok kötü yalan atıyorum.
Abi o zaman başka bir yerde bak, sol tarafta ben oyunun yerlerini bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Selim abi.
Oğlum gerçekten bilmiyorum lan. Bak haritayı bilmiyorum.
Arkadaşlar Selim abi niye şüphelendim biliyor musun?
Arkadaşlar Selim abi
Abi sen elektrik odasında dedin.
Evet.
Ben elektrik odasına giriyordum. Furkan da
Pardon, elektrik değil abi. Bu şişen buhar makineleri var ya.
Tamam.
Ya ne abi onun için?
Reaktör.
Reaktör abi, reaktör bak sol tarafta.
Bir şey diyeceğim, reaktörse
Bir dakika. Allah aşkına. Niye Tamer'den veya Buğra'dan, Apollo'dan şüphelenmiyorsun?
Çünkü yan yanaydı onlar.
Bir şey diyeceğim. Bu arada reaktör diyorsan abi %100 sensin. Reaktöre en son sen girdin ve kimse çıkmadı. Ben en son kamerayı
Apollo ile Buğra da sağ taraftaydı.
Senin olmadığın ne malum?
Abi gözünü seveyim.
Furkan benim yanımdaydı.
Kime oy verdiniz? Bir dakika, kime oy verdiniz?
Selim abiye tabii ki %100 o.
Hadi bitir ya.
Abi şu an hata yapıyorsunuz.
Ama çok kötü yalan attın o yüzden. Bizde suç yok.
Selim
Oğlum haritanın yerlerini bilmiyorum lan. Gerçekten bilmiyorum.
Abi kısa sürdü be abi video.
Ama Ama yalan çok kötüydü.
neyse abi olursun tekrar.
<laughs> Kusura bakma.
Evet çok kötüydü gerçekten abi, yalan atamadım.
Diyoruz. Aramızdan kimler katil bilmiyoruz. Ve hızlıca yakalayayım mı onları bak. Hazır mısınız? Katilleri direkt yakalayacağım bak. Kameraya gideceğim. Görev yapmıyorum. Sesegel sağa girdi. Batu oradan çıktı. Takla King Eyüp devam ediyor. Eyüp niye geri döndün? Eyüp bir garip hareket ediyorsun. Sağ tarafa kimler girdi onları göremedim. Takla sesegel. Birbirlerini takip ediyorlar. Furkan takip ediyor. Eyüp. Çok göze battın Eyüp. Şurada sağda birini kesecek kesin. Oradan da vente girecek. Başka bir yerden çıkacak diye tahmin ediyorum. Aynen. Eyüp kesti. Dur bakalım. Diğerine de bakalım mı?
Apollo.
Eyüp.
Nerede?
Abi bir şey diyeceğim.
Eyüp neyle kestin?
Görmüş olması
Aynen. Neyle kestiğini göremedim ama.
<laughs> Yani o animasyon silah mı çıktı, bıçak mı çıktı, ne çıktı?
Evet, Eyüp'ü
Abi ben bilmiyorum, görmedim.
Tamam.
Ya Eyüp ya git ya.
Abi saçma yani.
Kim? Peki.
Ya ne kameradan?
Bir dakika, bir dakika, tamam ya. Eyüp olmayabilir. Eyüp seni kim doğrulayacak, kim var?
Abi şimdi ben en son Sesegel'i gördüm. Sağ üst taraftaydı.
Allah kayboldu.
Sabotaj oldu. Ben sabotaja gittim. Eyüp'ü hiç görmedim. Tamer seni de görmedik yani.
Kaybolan var mıydı abi bu el?
Nasıl?
Kaybolan var mıydı? Vente giren.
Yok. <laughs> Ya senin Allah. Ben de diyorum kim kayboldu ya. Tamer sen neredeydin abi?
Ha şimdi ben Aynen.
Direkt Eyüp dedim de o yüzden.
Ben full kameradaydım. Sağ tarafta direkt koridorda kesti gözümün önünde. sonra Bak ben izledim.
Evet, kamerayı full izleyen biri vardı.
Kameradan bir de aradan böyle çıkıp giriyordum. Özellikle kessinler birilerini diye. Çıktım girdim. Eyüp'ü de keserken gördüm bir de. Yani direkt izledim. Sonra sol tarafa gitti, döndü. Şu an sen onu biraz savundun ya.
Ya
Senden de şüphelendim. Selim de senden emin değilim ya. Senin infolarını artık bir iki kere check edeceğim.
Ya abi, abi yani gözünü seveyim. Ben Eyüp'ü de görmedim.
Yok tek Tek kişi Eyüp kesti ya %100.
Seni de görmedim.
Evet.
Oo.
Furkan'ın da güvenini kazandım.
Kameraya gelip beni kesecek mi acaba? Çok merak ediyorum. İyi bir katilse kameraya gelip beni keser. Hadi biraz gezelim, öyle yakalayalım. Furkan selam. Benim keseceksin. Ha? Kesecek mi? Gel gel kes. Gel kes. Ha? <laughs> Aha kesecek, dur. Sakın hayır kesme ama ya. Belliydi keseceği. Dedim ama kesecek diye, değil mi? <laughs> Diğeri de Selim işte. Yani bariz de barizdi de yapacak bir şey yok.
Emrecan Batu mu Takla King mi?
Bak ilk önce Selim abi öldürüyoruz infosu var diye Batu, yoksa direkt Batu öldürüyoruz.
Ama
Aynen,
Abi bir dakika ama beni neye göre, bak neye göre oyluyorsunuz?
Abi Furkan'ı gördüm.
Yani Batu bana katil dedi diye benim katil olmam mı gerekiyor?
Abi hayır, Furkan.
Gerekçen nedir abi, onu bir söyle.
Gerekçen ben
söylüyorum abi. Furkan, sen ben beraber dolaşıyoruz.
Tamam.
Ben Sola doğru gidiyorum, sen reaktörü bozuyorsun.
Tamam.
Sola doğru gidiyorum, beni gönderiyorsun sola. Ondan sonra sağa doğru
Reaktörü ben bozmadım ki abi, niye bozayım reaktörü?
Reaktörü ortağı bozmuştur.
Abi ben Batu'ya veriyorum. Ben Batu'ya veriyorum. Çünkü ya niye benim üzerime oynuyorsunuz ki abi?
Sen değilsen Batu, kusura bakma, hakkını helal et.
Kolaydı.
Sıkıntı yok abi.
Bir şey
Takla ismiydi.
Yep.
Bakın şimdi.
Tamer abi sen Çok yaktın.
elveda.
Ya Allah cezanı. Selim abi var ya.